Bu hayatta herkesin bir derdi var Cemal. Benimki de bu. Ölemiyorum ben amına koyayım. İyi bir şey sanıyorum bunu değil mi? Herkes de öyle sanıyor. Ama gel bir de bana sor. En berbat tarafı ne biliyor musun? Hiç kimseden, hiçbir şeyden korkun kalmıyor. Ar damağı çatlıyor adamın. Doğru ne, yanlış ne, her şey karışıyor kafanda. Bu amına koduklarım yüz sene önce neye inandıklarını bilsen çok gülersin. Ben biliyorum mesela. Yüz sene sonra neye inanacaklar onu da biliyor olacağım. Ya her şeyleri biliyorum ben Cemal. Her şeyleri bilmekle hiçbir şeyi bilmemek aynı şey. Odun gibi oluyorsun işte. Onun için çok fazla kurcalamayacağım meseleleri. En de sonunda ölecek olan birisin. Bu dünyanın derdini çözmesine imkan yok.